Merhaba çocuklar.
Bye.
Çocuklar, biz bugün Yiğit'le yeni bir oyun oynayacağız. Buraya topları koyduk. Hem de renk renk. Say bakalım topları Yiğit.
Bir, iki, üç, dört.
Dört tane top var. Şimdi de renklerini söyle bakalım.
Yeşil, turuncu, sarı, kırmızı.
Evet, şimdi biz bu renkleri karışık bir şekilde sayacağız ve en hızlı şekilde dokunan, sonra da ortadaki zile basan oyunu kazanıyor. Hazır mısın Yiğit?
Hazırım dostum.
Hadi bakalım, başlıyoruz. Geç yerine. Turuncu,
Turuncu, sarı, kırmızı,
sarı, kırmızı, yeşil. Ay, Yiğit kazandı. Hadi bakalım tekrar.
Oley!
Hadi şimdi ikinci tur. Sarı, turuncu, sarı, turuncu, kırmızı.
Sarı, turuncu, kırmızı, yeşil.
Oo, yeşil. Aferin, çak sana ya. Harikasın.
Şimdi bir daha kazanacağım.
Hadi bakalım bir daha. Turuncu, kırmızı, yeşil, sarı.
Turuncu, kırmızı, yeşil, sarı.
Aa, bu sefer ben kazandım.
Aa, tebrik ederim sana.
Çak bakalım. Teşekkür ederim tebrik ettiğin için.
Sarı, kırmızı, turuncu.
Kırmızı, yeşil, turuncu.
İkimiz kazandık yine.
Evet, çak bakalım. Bravo sana.
Ama senin topun gitti.
Evet, hadi başla.
Benim de gitti.
Hazır mısın?
Evet.
Kırmızı. Kırmızı deyip sarıya dokundum. Seni kandırdım.
<laughs>
<laughs> Kırmızı.
Kırmızı, turuncu, yeşil, sarı.
Turuncu. Yeşil. Sarı. Aa, Yiğit kazandı. Tebrik ederim seni Yiğit. Çak. Yeşil.
Yeşil.
Kırmızı.
Yine ben kazandım.
Hep beni yeniyorsun. Aferin sana, çak. Bravo sana. Hadi bakalım çocuklar. Şimdi siz de bu şekilde oyunu hazırlayın.
Biraz daha, biraz daha.
Tamam, biz biraz daha oynayalım. Siz de evinizde oynayın. Görüşürüz.